Kıymetli arkadaşlar, kırk sekizinci etüdümüzle beraberiz. Parmak çarpmalarından bir önceki etüdümüz. Bu da oldukça çalıştırıcı. Yine üç telin aktif bir şekilde, etkili bir şekilde kullanıldığı bir etüt değerli arkadaşlar. Bunda da yine bir tane kalıp hareket var. E, pesten tize doğru giderken. Bir de e, tiz perdeden, tiz re'den pes tarafa doğru gelirken bir kalıp hareket var arkadaşlar. İki tane mantık var yani. İki kalıp mantık var. Onu kullanacağız değerli arkadaşlar. Dolayısıyla e, kitabı önünüze açıp e, notalara bakarak da çözebileceğiniz, rahatlıkla çözebileceğiniz bir etüt. Ama o kalıbı öncelikle zihnimize yerleştirmemiz lazım değerli arkadaşlar. Evet, alıyoruz şimdi. Sadece si bemol arızası var gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar. Ama e, bazı yerlerde la bemol, mi bemol e, zaman zaman karşımıza geliyor. Yani tonu şudur diyemeyeceğiz. Çünkü pozisyon olarak e, tonlar değişebiliyor arkadaşlar pozisyon geçişlerinde. Evet, yavaş bir şekilde alıyorum. Şimdi e, ne yapıyoruz? Si, re, si, re, fa, la, si, re alt telden, e, fa, la bemol orta telden arkadaşlar. Bakın yavaş bir şekilde si, re, fa, la. Hareketimiz bu. Sonra bunun işlemesi var. Bir daha alıyorum. Şimdi bütün olarak kalıp bu arkadaşlar. Bir daha aldım. Sonra ne geldi? Do, mi geldi arkadaşlar. Do, mi, sol, si. Do, mi, sol, si, la, si, sol, si, la, si, sol, si, la, si, sol, si. Bir daha aldım. Re, fa geliyor arkadaşlar. Parmaklara dikkat edin. bir, iki. Notalarını söyleyeyim. Re, fa, la, do, si, do, la, do. Evet, mi, sol geliyor. Mi natürel, sol natürel. Fa, la geldi arkadaşlar. Evet, sol, si.
La, do. Şimdi e, buraya kadar tamamladık. yedinci ölçü, ölçüye kadar ben bütün olarak alıyorum arkadaşlar. Evet, buraya kadar bir trafik var. Şimdi şekil değişiyor arkadaşlar inişte. Re, si, sol, mi bemol ama ikisi bu başlangıç, yani ölçü başı ikisi iki ses alt telde, sonra orta telden devam ediyor. Bakın re, si, sol, mi. Bir daha aldım. Re, si bemol alt telde, sol orta tel son perde, sol, mi. Şimdi bu ölçüyü alıyorum. sekizinci ölçü. Sonra do, la, fa, re. Si, sol, mi bemol, do. La, fa, re, si bemol. Sol, mi, do, la. Fa, re, si, sol. Sonuncusu. Burada mi bemol, e, la bemol oluyor arkadaşlar. Dikkat edin. İlkinde la nötrel yapıp ikincisinde la bemol'e geçebilirsiniz. Yani şu şekilde. Evet, bu sekizinci ölçünün itibaren olan kısmı baştan sona bir alayım arkadaşlar. Evet, e, bütün halde çaldığımızda da böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. E, evet, o halde bunu e, önce her pozisyonu iyi bir şekilde parmak numaralarını sindirip yerleştirip sonra bütün hale getirmede fayda var arkadaşlar. Peki bu inişi mesela daha seri çalsak nasıl olur? Kısa bir bölümünü göstereyim isterseniz. Daha zevkli hale geleceğinde hiç şüpheniz olmasın. Bakın.
Evet, devam edilebilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, hafızamıza yerleşmiş olması lazım. Parmak pratiği kazanmış olmamız lazım. Serileştirdiğimiz zaman da gerçekten çok faydasını göreceğiniz etütlerden bir tanesiydi. Bundan sonraki etüdümüz arkadaşlar, ilk dersi lütfen kaçırmayın. İlk ders şundan dolayı diyorum. Parmak çarpmaları etüdü, etütleri başlı başına bir ünitedir arkadaşlar. Mutlaka ilk dersten itibaren çok sıkı takip etmeniz gerekecek. Lütfen istirham ediyorum. İlk dersten itibaren sıkı takip edin. Her dersin hakkını verin. Ondan sonra bir sonraki derse geçin. Parmaklarınızın ne kadar güçlendiğini göreceksiniz. Baskılarımızı temizleştirmede en önemli çalışmalardan bir tanesidir aynı zamanda parmak çarpmaları ki daha önceki derslerimizde bahsettik. Bu e, parmak çarpmalarımıza yaklaştığımızda süslemelerin yegane vazgeçilmez unsuru öncelikle parmak çarpmasıdır arkadaşlar. Dolayısıyla bozlaklarda falan çok e, sık yaptığımız süslemeler vardır. Onlarda falan bu çarpmaları yaparız. Bunun mantığı nedir? Merak eden arkadaşlar için söyleyeyim. Mesela bir tane vurup bir tane çarpıyoruz. Bunu sık yapıyoruz. Üstten üstten ya da üst alt şeklinde. Bakın üst altını göstereyim. Vur, bakın vur çarp, çek çarp, vur çarp, çek çarp, vur çarp, çek çarp. Değil mi? Bozlak süslemelerinde mesela. Değil mi arkadaşlar? Yani bu kulağınıza şimdi herhalde tanıdık gelmiştir bu motifler. Bunun üstten olan da vardır mesela. Bazı bozlaklarda üstten üstten vurursunuz, etkili olur. Mesela nasıldır? Biraz yavaş bir şekilde. Bakın üstten. Hep üstten vuruyorsunuz. Bu da güzeldir. Ama eğer bunu seri yapmak istiyorsanız üst altı kuvvetlendirmeniz lazım mesela. Bakın onun üst alt şeklinde olanı yapıyorum gibi daha seri oluyor arkadaşlar. Ee, evet, kırk dokuzuncu dersimiz. Bir sonraki dersimiz kırk sekizde burada tamamlamış olduk değerli arkadaşlar. İki etüt sonra ortayı yarıyı bulmuş olacağız değerli arkadaşlar. Ee, lütfen istirham ediyorum. Ee, tam olarak parmak numaraları, tezene yönlerine dikkat edin ve her etüdü hakkını vererek çalışın ki size vaat ettiğimiz ileri düzey icra performansını kazanma durumu gerçekleşsin. Aksi takdirde bu gerçekleşmez arkadaşlar. Ee, etüt kitabımızdan zaman zaman bahsediyoruz. Özellikle son on etüdümüz, doksandan itibaren daha doğrusu ileri düzey icra etütleri ki bu benim e, bağlı, e, Nihavent bağlama sergilemesinden olduğu e, e, albümümde e, bunları kullandım arkadaşlar. Özellikle son etütleri. Onlara isim verdik tabii ki. doksan bir numaralı etüde sol arpej dedik. YouTube'a yazdığınız zaman Mehmet Kınık sol arpej diye size doksan bir numara çıkar karşınıza. E, doksan üç numaralı etüdümüze Neva Koşma dedik. doksan beşe Anadolu Ateşi dedik. doksan dokuza Sabah Etüt dedik. yüz numaralı etüdümüze de Nihavent bağlama sergilemesi dedik ama o sergilemenin üçüncü bölümü, hızlı bölüm yani. üç bölümlü uzun bir eser. Onun üçüncü bölümü. Merak eden arkadaşlar, yani bu sondaki eserler nedir diye merak ediyorsanız bu söylediklerimi Mehmet Kınık koyup önüne, arkasına Mehmet Kınık mesela sol arpej, Mehmet Kınık Neva Koşma, Mehmet Kınık Anadolu Ateşi, Mehmet Kınık Sabah Etüt, Mehmet Kınık Bağlama Sergilemesi yazdığınız zaman YouTube'da e, Latif hocamızla birlikte yaptığımız, kendisinin yapımcı olduğu zamanlarda kendi şirketinden çıkarttığımız Erciyes Üniversitesi Bilimsel Araştırma Projesi olarak yaptığımız çalışmalardan e, bir tanesiydi. Albüm olarak arkadaşlar. Orada bu etütleri de eser olarak dinleyebilirsiniz. Bunu şundan dolayı söylüyorum. Etütlerimiz sadece odaya kapanıp çalışılan malzemeler, materyaller değil arkadaşlar. Sadece bir eğitim malzemesi, materyal değil. Aynı zamanda konserlerde e, performans eseri olarak, eser olarak sunacağınız, yani eser niteliğinde sunacağınız çalışmalar arkadaşlar bunlar. E, ben e, eğitim ağırlıklı olarak üniversitede, Gazi Üniversitesi'nde Batı üzerine aldığım için orada e, Batı çalgılarının çalışma tekniği, repertuar tekniği, metodolojik ilerleme mantığına e, çok kafa yormuşumdur. Çok çok ilgiyle, çok beğenerek, çok dikkatli bir şekilde incelemişim değerli arkadaşlar. E, benim etütlerde zaten Batı müziği e, melodik yapısını e, fark edebilirsiniz arkadaşlar. E, çünkü etütler ağırlıklı olarak böyle parmak geliştirme, bilek geliştirme, teknik yapılara, e, teknik kazanımları sağlamaya yönelik olduğu için e, bazen ezgi aranmayabilir onlarda ama ben yine de böyle e, ortalama e, bir ezgi yakalamaya çalıştım. E, belki tam halk müziği gibi değildir ama Batı mantığına biraz daha yakındır. Çalıştırıcı olması açısından, olmasını tercih ettiğimden dolayı daha doğrusu. Biraz da benim tabii ki melodik hafızam, e, melodi oluşturma e, anlayışım biraz o şekilde olduğu için arkadaşlar, etütlerimizin e, kendime ait olduğunu düşündüğüm bir tarz var değerli arkadaşlar. Sizlere de faydası olacağında hiç şüphemiz yok ama söylediğim gibi e, düzenli ve dikkatli bir şekilde çalışmanız lazım. Lütfen her etüdün hakkını verin. Sık sık eski etütlere geri dönün değerli arkadaşlar. E, aksi takdirde e, Söylediğimiz kadar, yani size belirttiğimiz kadar fayda sağlamay- sağlayamayabilirsiniz. Onun için etütlerin lütfen hakkını verin. E, mümkün olduğu kadar e, düzenli çalışmaya çalışın. Her gün çalışamazsanız, çalışamazsanız da iki günde bir mutlaka elinize alın. İcranızın en az bir yarım saatini mümkünse etütlere ayırın. Ki bazı zaman bunu müsait olduğunuz zaman, zamanınız olduğunda birkaç saate çıkartmanızı tavsiye ederim şiddetle. Arkadaşlar bakın, ben şunu net bir şekilde söylüyorum. Bunu mesleki olarak yapan arkadaşlar zaten mecburidir. Yani bunu en iyisini yapmak zorundalar. Ama hobi olarak yapan arkadaşlar da şunu söylemek isterim. Hobi olarak yaptığınızda sizden kimse bağlama icra etmenizi istemiyor, değil mi? E, o halde yapmasanız da olur. Ama lütfen yapıyorsanız en iyisini yapın. Madem bir hobi yapıyorsunuz, hobi olarak yapmaya çalışıyorsunuz, bırakın da o hobi en güzel olsun arkadaşlar. Yapıyorsanız çok iyi olsun. Benim mesela bir akvaryum hobim var. Bitki akvaryum hobi. Emin olun o kadar titizlikle üzerinde çalışıyorum ki, çok zaman ayırıyorum ki, inanın çok iyi bir şekilde tatmin oluyorum. Yani Türkiye'de de sayılı bitki akvaryumlarından bir tanesinin bende olduğunu düşünüyorum. Yani benim akvaryumlarım olduğunu düşünüyorum. Buradaki anlayışım şudur değerli arkadaşlar. Hobiyi de yapıyorsam en iyisini yapayım. Çünkü bizden kimse bunu yapmamızı istemiyor. Bırakın da yapıyorsak en iyisini yapalım. Yani ondan en üst düzeyde tatmin olalım lütfen. Bu anlayışla hareket edelim. Ee, öbür türlü yani hani biraz amiyane tabir olacak ama mundar etmeyelim lütfen hobimizi arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar güzel bir şey çıksın. Bize yakışır bir şey çıksın. Bizi gerçekten mutlu eden bir sonuca ulaşmak için elimizden geleni yapalım diyorum ve dersimizi burada noktalıyorum arkadaşlar. Parmak çarpmalarında kırk dokuzuncu etüdümüzde, bir sonraki etüdümüzde görüşmek üzere. Hoşçakalın.